Doğum kontrol hapınızı unuttunuz mu? Panik yapmayın, çözüm burada, şimdi anlatacağım size. Hapı ne kadar süre unuttuğunuza bağlı olarak yapmanız gerekenler belli. Bir hapı unuttuysanız hemen fark ettiğiniz anda unuttuğunuzu alıyorsunuz. Günlük haplarınızı da aynı saatte almaya devam edin. Korkmayın, aynı günde iki hap aldığınız diye herhangi bir sıkıntı olmaz, endişelenmeyin. Bu güvenli bir yöntem. Ek korunmaya da ihtiyaç yok çünkü bir tane hap unuttuğunuz zaman yumurtlama tetiklenmiyor. Ama iki veya daha fazla hap unuttuysanız kalan hapları düzenli şekilde almaya devam edin. Fakat burada kutunun içinde 21 tane oluyor ya da 24 tane oluyor ama 21 tane aktif ilaç olduğu için eğer ilk 2 hafta içinde unuttuysanız hapları, o zaman burada mutlaka bir de korunmasız ilişki olduysa mutlaka bir ertesi gün hapı kullanmanız gerekiyor. Yani bir acil kontrasepsiyon gerekiyor. Ancak son bir haftalık hap içinde bir iki hap birden unuttuysanız hormon içeren haplarınızı bitiriyorsunuz.
Eğer sadece
Eğer plasebo varsa onları atlıyorsunuz. 21'likse de hemen yeni bir kutuya başlıyorsunuz ve 7 gün boyunca da ek korunma yöntemi mutlaka kullanıyorsunuz. Aslında kendinizi güvende tutmak için iki hap unutan tüm hastalarımızda 7 gün boyunca ek korunma yöntemi mutlaka öneriyorum. Hatta mümkünse de doktorlarına danışmalarını öneriyorum. Son olarak eğer yanlışlıkla bir gün içinde iki hap aldıysanız, bazen oluyor, bazen sabah, bazen akşam olunuyor. Bundan da herhangi bir sıkıntı olmaz, korkmayın. Unutmalar oluyor ama doğru adımlarla korunmanız etkili şekilde devam edebilir. Daha fazla bilgi için bizi takip etmeyi unutmayın.